Ünlü sanatçı Seda Sayan tüp bebek yöntemiyle hamile kaldığını açıkladı. Eşi Çağlar Ökten müjdeli haberi böyle duyurdu. Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin ise annesini tek kalemde sildi. "Annem artık hayatımda yok" dedi. Ünlü sanatçı Seda Sayan'ın tüp bebek yöntemiyle hamile kaldığını açıklaması magazin gündemini alt üst etti. Eşi Çağlar Ökten ile aylardır sürdürdükleri tedavi süreci sonucunda güzel haber alan çift büyük bir mutluluk yaşarken bu mutluluk aile içi krize dönüştü. Seda Sayan'ın ilk evliliğinden olan oğlu Oğulcan Engin annesinin bu kararına büyük tepki gösterdi. İddialara göre Oğulcan Engin, Seda Sayan'ın bebek beklediğini medyadan öğrenince adeta şoke oldu ve annesiyle tüm bağlarını kopardı. Seda Sayan birkaç gün önce yaptığı açıklamayla tüp bebek tedavisinin başarıyla sonuçlandığını ve bebek beklediğini duyurmuştu. "Bu bir mucize" diyerek mutluluğunu paylaşan sanatçının açıklamaları sosyal medyada büyük ses getirmişti. Eşi Çağlar Ökten de sosyal medya hesabından "Hayatımın en güzel haberi, bebeğim geliyor" notunu düşerek bu özel gelişmeyi takipçileriyle paylaştı. Ancak bu gelişmenin perde arkasında yaşanan aile içi gerilim gündeme bomba gibi düştü. Oğulcan Engin'in bu gelişmeden habersiz olduğu ve durumu basın yoluyla öğrendiği ileri sürüldü. Yakın çevresinden gelen bilgilere göre Oğulcan Engin annesinin böyle bir önemli kararı kendisine danışmadan vermesini saygısızlık ve kırgınlık olarak değerlendirdi. Hatta iddialara göre "Benim için artık bir anne yok. Onun yolunu kendi seçimi belirlemiş. Bundan sonra hayatımda yok" sözlerini kullandı. Bu sert çıkış magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Seda Sayan cephesinden henüz Oğulcan'ın bu tepkisine karşı bir açıklama gelmedi. Sanatçının yakın dostları ise arayı düzeltmek için devreye girmeye çalışıyor. Ancak Oğulcan Engin'in kararlı olduğu, annesiyle arasına ciddi bir mesafe koyduğu söyleniyor. Hatırlanacağı üzere Oğulcan Engin daha önce de annesinin Çağlar Ökten ile evlenmesine sıcak bakmadığını açıkça dile getirmişti. Özellikle yaş farkı nedeniyle bu evliliğe karşı çıkan Oğulcan, annesiyle zaman zaman fikir ayrılıkları yaşamıştı. Ancak bu sefer yaşanan durumun çok daha ciddi olduğu ve kopma noktasına geldiği konuşuluyor. Seda Sayan'ın bu süreçte moralini yüksek tutmaya çalıştığı, tüm odağını hamileliğe ve sağlıklı bir doğuma çevrildiği öğrenildi. Yakın çevresi sanatçının bu hamilelik sürecinde stresten uzak durmaya çalıştığını ve tartışmalardan kaçındığını belirtiyor. Bebeklerin sağlığı için sakinlik ve huzur ön planda tutulması gerekiyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.